Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Kasım Perşembe, hepinize iyi günler. Yine gündeme dair haberleri toparlamaya çalıştım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar bugün genel piyasa beklentisi borsamızın pozitif açılış yapacağı yönünde böyle bir beklenti var. Önceki gün Reuters'ta yer alan bir haber vardı. Putin'in Trump ile Ukrayna'daki barış sürecini müzakere etmeye açık olduğunun belirtmesi piyasalarda karamsar havanın ilk etapta dağılmasını sağladı ve borsalarda bir yükseliş vardı. Bu haberden sonra Ukrayna A B D'den almış olduğu uzun menzilli füzelerle Rusya'ya saldırdı ve dünya genelinde borsalarda bir düşüş yaşandı. Dün de ilk kez Ukrayna Rusya içindeki askeri hedeflere İngiliz füzelerinin fırlatıldığı bildirildi ve bu haberin yayılmasıyla beraber borsalarda yine bir düşüş yaşandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski uzun süredir batılı ülkelere Rusya'daki hedefleri vurmak için uzun menzilli füzelerin kullanılması dahil olmak üzere askeri desteği artırma çağrısında bulunuyordu. Saldırının ardından dolar güvenli liman algılamaları ile güçlü seyrine devam etti. Artan jeopolitik endişelerle birlikte küresel borsalar baskı altında kaldı. dokuz bin üç yüz direncinin üzerine yönelen BIST yüz endeksi jeopolitik haber akışı ile destek seviyelerinin altında düşüş gösterdi. Böylece endeks dokuz bin iki yüz ve dokuz bin yüz desteklerini aşağıya kırarken dokuz bin desteğine doğru geri çekildi. Endeks günü dokuz binin üzerinde yüzde iki nokta iki, bankacılık endeksi de yüzde bir nokta yedi düşüşle tamamladı. Tabi burada Rusya tarafında da nükleer silahlar kullanılacak mı, kullanılmayacak mı? Böyle bir endişe var. Yani Biden gider ayak bir ortalığı karıştırma çabasında gözüküyor. Ve bizim piyasamızda en ufak bir olumsuz senaryoda ciddi bir düşüş yaşıyor. Böyle de bir durum var. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Saat ikide arkadaşlar. Saat ikide açıklanacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Ekim ayında politika faizini yüzde ellide yedinci kez sabit tutmuştu. Bugün de benzer bir karar bekleniyor. Genel piyasa beklentisi bu yönde. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası son dönemde faiz indiriminin zamanlamasına yönelik sinyal vermeyip temkinli duruşunu korusa da mevcut ifadelerden önümüzdeki dönemde faiz indirimi için koşulların daha uygun gelebileceği değerlendiriliyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan son enflasyon raporunda enflasyon beklentilerindeki iyileşmenin kademeli şekilde devam ettiğini ve sanayi tarafında firmaların fiyatlama davranışında net bir iyileşme görüldüğünü ifade etti.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan ilk faiz indirim beklentilerinin daha çok Aralık ve Ocak aylarında yapılacağı bekleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla da Merkez Bankası'nın toplantı metninde önümüzdeki döneme ilişkin olası faiz indirimine yönelik bir sinyal verip vermeyeceği piyasaların takibinde olacak. Şimdi şirket haberlerinde Koza grubu ile ilgili Koza Altın, Koza Anadolu Metal ve İpek Doğal Enerji'nin birleşmesi için danışmanlık firmasıyla anlaşıldığı haberleri var. Akfen Yenilenebilir Enerji ile iki ayrı kreditör banka arasında iki yüz on beş milyon dolar tutarında kredi sözleşmesi imzalandığı haberi var. Bir de İhlas Gazete payları yirmi Aralık seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecekmiş arkadaşlar. Yine şirket haberlerinde bugün ayrı video ile bu haberi sizlerle paylaştım. Ford Motor Company benzeri görülmemiş rekabetçi, düzenleyici ve ekonomik zorlukları gerekçe göstererek Avrupa'da dört bin kişiyi işten çıkarmayı planladığını duyurdu. Berkosan'la alakalı haberde Berkosan sermayesini iç kaynaklardan karşılamak üzere yüzde iki yüz bedelsiz artırma kararı aldı. Bu Akfen Yenilenebilir Enerji'nin haberinde yetmiş iki ay vadeliymiş arkadaşlar. iki yüz on beş milyon dolar tutarında kredi sözleşmesi imzalandı. yetmiş iki ay vadeli. Bugün de Bitcoin rekor kırıyor. Bitcoin fiyatları doksan yedi bin doların da üzerine çıktı. Trump'ın seçim zaferiyle birlikte başlayan ralliye devam eden Bitcoin rekorlar kırmaya devam ediyor. Bitcoin, Trump'ın sosyal medya şirketi Trump Media Teknoloji Grubun kripto para alım satım platformu Bakkt'ın tamamını satın almak üzere olduğu haberlerinden bu yana hızlı bir yükselişe başladı ve bugün doksan yedi bin doların da üzerini gördü. Bitcoin fiyatı son yirmi dört saatte artış Bitcoin'de yüzde beş ve son bir haftadaki artış da yüzde yedi buçuk olmuş ve Bitcoin'in piyasa değeri bir nokta dokuz trilyon dolara ulaşmış arkadaşlar. Tabi Trump'ın zaferinden sonra en çok kazanan kripto para Dogecoin olmuş. Dogecoin'de son yirmi dört saatte yüzde iki nokta iki yükselmiş. Ethereum'da son yirmi dört saatte yüzde bir nokta üç yükselmiş arkadaşlar. Yani coinler tarafında güzel yükselişler var. Dün BIST yüzde işlem hacmi seksen üç nokta sekiz milyar T L oldu. Yani son beş günlük ortalamaya yakın bir işlem hacmiyle dün düşüşle kapattık. Dün Alnus Yatırım Enerjisa için hedef fiyatını yetmiş üç T L olarak belirttiler. BOFA'dan da bir açıklama var bizdeki faizlerle alakalı. Bank of America ekonomistleri Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Aralık ayında faiz indirim kararı için alanı olduğunu belirtti. Türkiye'nin Aralık ayında politika faizini indirmesi için yer olduğunu ancak düşüş işsizlik seviyeleri ve enflasyondaki yukarı yönlü sürprizlerin göz önüne alındığında faiz indiriminde aciliyet olmadığını yazdı.
BOFA'nın temel senaryosunda Kasım enflasyonunun yüzde ikinin altında kalması ve verilerin hizmet fiyatlarındaki artışın daha da yumuşadığını göstermesi durumunda Aralık ayında iki yüz ile iki yüz elli baz puanlık indirim mümkün olduğunu belirtti. BOFA Aralık ayında bir faiz indirimi olması durumunda özellikle asgari ücret artışının daha yüksek olması halinde Ocak ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın pas geçme olasılığının da olduğunu söyledi. Banka ekonomistleri Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın her toplantıda faiz indirimine gitmesine gerek olmadığını, para politikası duruşunun sıkılaşmadan sıkı kalmasını sağlamak için faiz indirimleri ve makro ihtiyati tedbirlerin bir karışımı olabileceğini söyledi. BOFA'ya göre düşük cari açık ve düşük petrol fiyatları Türk lirasını desteklemeye devam edecek ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın daha rahat gevşemesine olanak sağlayacak diye bir açıklaması var. BOFA'dan yapılan açıklamada bu şekildeydi arkadaşlar. Bakalım bugün Merkez Bankası nasıl bir karar açıklayacak? Saat ikide karar açıklanacak. Evet, gündeme dair haberler böyle arkadaşlar. Yani borsada iki günlük düşüşün ana nedeni olarak Ukrayna'nın Rusya'ya hem A B D hem de İngiltere'den aldığı füzelerle saldırı yapması olarak değerlendiriliyor. Bugün de bizim piyasamızda pozitif bir açılış bekleniyor. İnşallah da öyle olur. Yani haftaya güzel başlamadık ama inşallah bugün ve yarın bizim için iyi olur. Hepinize iyi günler. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.